Susmak yalnızlığın ana dilidir, şiiridir. Unutulmuş bir dünyada dünyayı unuturken.
Asıl önemli mevzu dil. Dili nasıl kullandığın önemli. Daha doğrusu nasıl kullanmadığın. Eğer filtreyi veya tütünü çok ıslatırsan geçmiş olsun. Kafan yine güzel olur ama iğrenç bir tat alırsın.
Bir kuşa deli de, uçuşu geri ver ona. Ölüm dünyaya inmeden, ölü yıldızları hayatı götürürken.
Kağıt da önemli. Boş yere harcamayın. Biraz ucunu ıslatsanız yeter. Ardından sarın ve yapıştırın. Bundan sonrasını kendiniz keşfedersiniz.
Ya beni zorlamak için buradasın ya da gerçekten yardım almak için. İkincisine inanarak devam etmek istiyorum çünkü birincisinin sana fayda sağlayacağını düşünmüyorum. İletişimimizi bu argümanı temel alarak başlatacağım. Normal şartlarda kişi hakkındaki bilgilere onun dile getirmesiyle ulaşmak isterim. Ama mevcut durumda bu bir süre gerçekleşmeyecek gibi. O yüzden izninle dosyana bir göz atmak istiyorum. İletişimimizi en sağlam devam ettirebileceğimizi düşündüğüm konu aile. Aslında bu konuda da sağlıklı bir iletişim kurmamız zor ama diğerlerine kıyasla bu konu empati kurmak için daha kolay. Sanırım kolay sıfatı aileni tanımlamak için kullanacağın son sıfatlardan olurdu. Baban sen küçükken terk etmiş aileyi. Annen tek başına ilgilenmek zorunda kalmış sen ve kardeşlerinle. Hepinizi liseden mezun etmeyi başarmış ki bu gerçekten büyük başarı. Tebrik ederim anneni. Çocuklarınla da o ilgileniyormuş. Onlar da tıpkı senin gibi babaları tarafından terk edilmiş. İstersen burada biraz duralım. Kardeşlerinle yıllardır görüşmüyormuşsun. Annem ve çocukları ne sıklıkla görüyorsun?
Rob'un geçen haftaki sınav sonuçları geldi. E korktuğu gibi kötü geçmemiş tabii. O kadar da endişelenmemesi gerektiğini söylemiştim. Roslin, Roslin bildiğin gibi hala tavana yansıyan gölgelerin hayaletler olmadığına ikna etmeye çalışıyorum. Ha, James basketbol seçmelerine katıldı. Sonuçlar haftaya açıklanacakmış. Ama bizimki bütün gün telefon başında, sanki zaman daha hızlı geçecek.
Sen nasılsın bir tanem? Daha iyi misin? Buradayım canım. Geçti.
Tek bir ebeveyn tarafından büyütülmenin zor olduğunu düşünüyorum. Hem senin hem de annen için. Fakat çocukların şu an iki ebeveyninden de uzak. Amacım seni çocuklarına ve annene kavuşturmak tekrardan. Buna inanmanı istiyorum. Belki çocukların babalarından uzak olabilir ama iki anne tarafından büyütülme şansları var. Bunu göz önünde bulundurmanı istiyorum senden. Tahmin ettiğim gibi diğer seçeneğin gerçekleşmesini isterdim fakat aptal olduğun için gerçekleşmeyeceğini de biliyordum. Yine de devam edeceğim. Geri zekalıydın, geri zekalısın ve geri zekalı olarak devam edeceksin. Ama yine de bir şeylerin değişmesini istiyorum. Mal olduğun sürece zor tabii ki. Sadece malsın, fazlası değil. Ayrıca kimsenin umurunda da değilsin. İnsanlar iğreniyor senden. Senden kaçıyorlar. Anne
Kuralları bildiğini varsayıyorum. İlk defa da burada değilsin muhtemelen. Ufak bir hatırlatmada fayda var yine de. Buranın ağası da paşası da benim.
Tamamen sana göre hareket edeceğiz. Bu konuda kendini özgür hissetmeni istiyorum.
Daha iyisi yok. Karşı konulamaz.
Ölmek istemiyorsan beni karşına almazsın. Fazla gözüme batma şimdilik. Geç şöyle bir yere yerleş.
Rahat olabilirsin. Koltuğun nasıl bu arada? İstersen değiştirebiliriz.
Sert biraz. Hükmetmek istiyor. Cidden. Mücadele etmesi çok güç.
Zor olacağını biliyorum ikimiz açısından da. Ama sadece senin paylaştıkların ışığında ilerleyeceğiz. Bu konuda sana güveniyorum. Ne zaman başlamak istersen.
Peki, bu pek parlak bir ışık olmadı sanki. İstediğin zaman konuşmakta özgürsün. Şunu hatırlatmama izin ver. Konuştuklarımız sadece ikimizin arasında kalacak. Eğer çekincen buysa rahat olabilirsin. Hatta seni istemediğin sürece not dahi almayacağım. Buna güvenmeni istiyorum.
Güzelmiş. Çok beğendim. Anlamadığım bazı kısımlar var tabii ki. Ama şiir yazdığını bilmiyordum. Keşke daha önceden paylaşsaydın benimle. Şşş, yüzün düşmesin lütfen. Anlıyorum hayatım. Anlıyorum. Gidelim mi artık?
Öncelikle aramızda bu köprüyü inşa etmemiz lazım. Ben sana inanıyorum. Lütfen sen de bana güven. Sen istemediğin sürece ben sana yardım edemem. Anlaştık mı? Dediğim gibi tamamen sana göre hareket edeceğiz. O yüzden yaklaşımına saygılıyım. Seni yargılayacak da değilim. Utanmadan nasıl hala karşımda oturuyorsun o da ayrı tuhaf ama. İstediğin zaman başlayabilirsin. Neyi becerdin de bunu becerebileceksin anlaması güç ama olsun. Tam bir hayal kırıklığısın. İsrafsın. Özürlüsün. Yalnız.
Hadi açık konuşalım. Neden burada olduğumu biliyorsun. Senin için yapabileceklerimin de farkındayım.
Yani elimden bir şey gelmez. Cidden çok ani oldu bu. Ne yapabiliriz hiç bilmiyorum.
Farklı bir yere gidebiliriz. İçim şişti aynı yerde. Boğuyor burası beni.
Rahatla lütfen. Senin için buradayım. Ancak benim de senden yapmanı istediğim bir şey var.
Yani kürtaj yapabilirsin. En doğrusu bu gibi. Yoksa bu şekilde devam edemem ben.
Bir şekilde halletmeye çalışacağım ben, sen merak etme. Çocuklar için kusura bakma ama hepsi iyiler.
İletişim. Senden bir şekilde benimle iletişim kurmanı istiyorum. Ancak o şekilde araştırmama devam edebilirim. Söz veriyorum. Senden sadece araştırma için yeteri kadarını isteyeceğim. Sonrasında dosyanı imzalayacağım. Bir daha da beni görmeyeceksin. Bu kısmı anladığını varsayarak devam ediyorum. Şimdi en başından itibaren konuşmak istiyorum. James. O doğduktan sonra sende değişen bir şeyler olmuş. Yeni bir şeyler kullanmaya başlamışsın. Doğumdan sonraki günlerde neler hissettin? İlişkilerinin pek çoğu iyi şekilde sonlanmamış. Belki de sırf bu yüzden kendini dolmuş, hatta belki de lanetlenmiş hissetmiş olabilirsin. Bu son ilişkin bardağı taşıran son damla olabilir mi? Hmm. İşte bu dosyan. İşte bu da benim kalemim. Bir imzama bakar. Sonrasında çocuklarına kavuşabilirsin. Annenle yaşamaya devam edebilirsin. Belki de Kaliforniya'ya doğru yola çıkarsın. Ne kadar istiyorsun?
iki bin. Sana bir ay yeter.
Kalacak yer sıkıntısı yaşarsan eğer tekrar gel. Ayarlarız bir yer. Çok güzelsin.
Benim sana ihtiyacım var, senin de bana. Sana mantığı anlatmama gerek yok. İkimizin de kazanacağı bir senaryo var. Evet veya hayır demem bile yeterli. Kafa sallaman bile yeterli. Kaltaksın. Dışlanmış bir ortamalısın. Kimse tarafından istenmiyorsun. Lanetlenmiş bir sürtüksün. Hayatın boyunca da böyle kalacaksın. Alış istersen. Seni ben bile kurtaramam. Engelli. Sevgi.